Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kuşu, kuşu nasıl elinize alıştıracağınızı göstereceğiz. E, kuşunuz böyle yeni aldıysanız, küçükse iki üç aylıksa evinizde bir iki gün bekletin, yani evinize alışsın. Eğer böyle büyükse, bir yaşında falansa üç dört gün yani alışsın size. Bizimki bir hafta falan oldu bizde. Sonra şimdi biz de alıştırmaya çalışacağız. Böyle bütün bütün odunlarını böyle odunlarını falan çıkartın. Biz suluğunu falan çıkardık. Sadece yemini bıraktık. Bizden korkuyor halen, bakın elimizi böyle götürdüğümüzde korkuyor bizden. Yani biz de elimize gelmesi için böyle şey yapacağız. Bakın elimi koyduğumda içine hemencik bağırıyor. Bak, elinizi böyle beş on dakika bekletin yani. Böyle bayağı bir kalsın. O size, o sizin biz ona zarar vermediğimizi anlayacak ve bizim elimize gelmeye çalışacak. Ha, böyle bekletin. on dakika olmadı on beş dakika da bekletebilirsiniz. Bizim de ilk videomuz böyle bakın. Bakın arkadaşlar, biz altı yedi dakikadır bekliyoruz. Videoyu durdurduk birazcık böyle bir, birazcık böyle yanına falan götürün böyle. Ellemeye çalıştım mı ısırıyor bakın. Bakın. Yani düşününce çeksene be. Isır, ısırmaya falan çalışıyor bakın. Bakın öyle elledim mi ısırıyor. Bakın böyle yaptık mı? Heh, bakın. Ay uçuyor. <laughs> Aa geldi bak. Bakın.
Arkadaşlar.
Ay. Bakın hiç gelmiyor. Ay. <laughs> Gelmiyor. Hala alışmadı hiç. Bakın korkuyor bizden hala. Bakın. Bakın geldi. Gördünüz mü?
Aa.
Alışacak size. Bu video sona erdi. Like ve abone olmayı unutmayın. Like.